Evet Kemal abi.
Şimdi bu balata sıyırmış. Bir tane bak, böyle balata olması lazım. Bu balatayı yakmış, sıyırmış. Ondan sonra bu da baskı. Baskı kıpkırmızı olmuş, yanmış.
Evet abi.
Olmuş. Bu da eski baskı. Bu da volan. Bu da yanmış. Şu da bilyası. Debriyaj bilyası.
Evet abi.
Bunlar eskileri. Bunlar da yenileri.
Bunlar da yeni balatalar.
Bu yeni balata bak. Balatanın bu şekil olması lazım. Ondan sonra bu da baskısı. Yani yeni olduğuna dair bu şekil.
Evet abi.
Araba zaten iterek geldi. Viteslere geçip yürümüyordu araba. Doğru mu?
Evet. Zaten içeri biz ittik abi.
Evet. Beraber ittik. Şöyle alalım abi.
Kutuları burada. Sıfır kutuları.
Evet. Bunlar da Renault Mais kutusu bakın. Şöyle. Nissan Grup.
Barkodları falan var.
Orijinal kutusu. Şurada bilyası yeni. Orijinal.
Evet. Yeni bilyası.
Zaten taktılar bilya orijinal değilmiş. Öteki çıkan.
Üzerindeki yan sanayi o zaman değil mi Kemal abi?
Tabii baksana bu alüminyum bu. Görüyor musun?
Evet. Evet abi.
Bu orijinal, bu yan sanayi.
Hı hı.
Zaten baskı balata da yan sanayi takılmış. Görüyorsun ipini ben açtım.
Sıfır açıyorsun şu anda.
Şimdi şunu da çek abi. Şöyle Renault orijinal Mais kutusunu.
Barkodları.
Evet. Evet, bu da şey volantımız.
Sıfır volant.
Evet, yeni volant, sıfır volanımız.
Araç da burada sökük vaziyette şu anda.
Evet, araçta sökük.
Yenisi takılacak değil mi Kemal abi?
Aynen. Bunlar da şeyler ama volant şeyin cıvataları yok. Baskının. Baskıya cıvata alınacak.
Onlar alınır abi ya. Sıfır ürünler burada zaten.
Evet. Bunlar burada.
Eskiler de burada.
Eskiler burada.
Şöyle eskiler. Bunlar da yeniler.
Aynen.
Sıfır ürünler takılacak.